Migros T V'ye hoş geldiniz. Migros Başşefi ben Umut Reçber. Bugün mandalina reçeli tarifi ile sizlerleyim. İstiyorsanız malzemelerimizi sayalım. altı sekiz adet mandalina, çubuk tarçın, tane karanfil, yıldız anason, limon tuzu, limon suyu ve dört su bardağı şeker ilave ediyoruz. Mandalina reçelimizin acılığını gidermek için üç gün suda bekletiyoruz ve her gün su değişimini yapıyoruz mandalinaların. Hadi artık tarifine geçelim. üç günlük su değişimini yaptığımız mandalinaları çatal yardımıyla delip tenceremize diziyoruz. Bu tarifimizde kullandığımız mandalinalar Bodrum mandalinaları. Aynı zamanda ince kabuklarıyla bilinen Margot mandalinası diye geçer. Son mandalinamızı da dizdikten sonra sırasıyla malzemelerimizi ilave ediyoruz. Şeker. Hatta biraz daha şeker ilave edelim ona biz görüntü için. Üzerine şekerlerini serdiğimiz mandalinanın üzerine diğer malzemelerimizi ilave edip bir gece bekletiyoruz. Çubuk tarçın, yıldız anason tam ortaya gelecek. Karanfiller, limon tuzu, son olarak da limon suyumuz. yirmi dört saat bekledikten sonra pişirme işlemine devam edeceğiz. yirmi dört saat beklettiğimiz mandalinalar reçel olmak için hazırlar. İlk başta ilk yarım saat yüksek ısıda, son yarım saat düşük ısıda pişiriyoruz. Pişirmeye başlayalım. Mandalina reçelimizin ilk otuz dakikasına hep birlikte bakalım. Bu arada reçel yapımında kullanırken tahta kaşık kullanmaya özen gösterelim. İlk yarım saatte ki bizi bekleyen bir görüntüsü şöyle. Şimdi derecemizi düşürüp yarım saatte öyle pişirmeye bırakıyoruz. Her on beş dakikada bir mandalinalarımızı şöyle bir ters düz edip karıştırıyoruz. Mandalina reçelimiz hazır. Onu tabaklamaya başlayalım isterseniz. Burada kabuğunu da değerlendirdiğimiz bir tarif oldu.
Biraz da köpüğünden şöyle üzerine şerbetinden ilave edip finali hep birlikte yapıyoruz. Reçel serisinin ilk ürünü olan mandalina reçelimiz hazır. Bu basit pratik reçel tariflerimizin devamı gelecek. Siz de Migros T V'ye abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.